İnkaların zirvedeki kayıp şehri Machu Picchu'ya hoş geldiniz. Burada sırlar, güneşe adanmış ritüeller ve mistik taşlarla dolu bir dünyaya tanıklık edeceksiniz. 15. yüzyılda İnka İmparatoru Pachacuti tarafından kurulan bu yer sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir ritüel merkeziydi. İspanyolların bile bulamadığı bu esrarengiz şehir tam 400 yıl boyunca unutuldu. Machu Picchu'nun taş işçiliği inanılmaz. Harçsız birleşen taşlar depremlere bile dayanıklı. En dikkat çekici noktalardan biri mi? Güneşe tapınmanın sembolü olan Intihuatana taşı. Bu taş astronomik olaylara göre hizalanmış ve mistik törenlerde kullanılmış. Doğa ve insanın mükemmel uyumu burada sergileniyor. Güneş tanrısı Inti için yapılan ritüeller, kutsal dağlarla çevrili bu alanı gerçek bir enerji merkezi haline getiriyor. Machu Picchu sadece bir şehir değil, geçmişle bugünü birleştiren mistik bir geçit.